Birinci soru. Şekildeki O merkezli çemberde A O B açısının ölçüsü yetmiş derece olduğuna göre A C B yayının ölçüsü kaç derecedir? Bir çemberde merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla burası yetmiş derece ise gördüğü yayın ölçüsü de yetmiş derecedir. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Şekildeki O merkezli çemberde A O B açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olduğuna göre A C B yayının ölçüsü kaç derecedir? Çemberde merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman buradaki A B yayının ölçüsü de yüz otuz beş derecedir. Şimdi çemberin tamamı üç yüz altmış derecelik yay olduğu için üç yüz altmıştan yüz otuz beşi çıkardığımızda A C B yayının uzunluğunu iki yüz yirmi beş derece olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Şekildeki O merkezli çemberde A C B yayının ölçüsü elli derece olduğuna göre O A B açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bakın buradaki A C B yayının ölçüsü elli derece ise şuradaki açı elli derecelik bir açıdır. Burada bir ikizkenar üçgen var. Bunlar yarıçap olduğu için yüz seksenden elliyi çıkardığımızda geriye yüz otuz kalır. yüz otuzu da ikiye böldüğümüzde buradaki açıları altmış beşer derece olarak buluruz. O A B açısının ölçüsü altmış beş derecedir. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. Şekildeki A B çaplı ve O merkezli çemberde D O B açısının ölçüsü yüz beş derece ve D C A yayının ölçüsü üç x olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi burası yüz beş ise hemen bunun yanındaki şu açı arkadaşlar yetmiş beş derecedir. yüz seksenden yüz beşi çıkarırsak buradaki D C A yayının ölçüsü de yetmiş beş derecedir. Bu üç x'e eşitmiş. üç x yetmiş beş ise x yetmiş beşi üçe böldüğümüzde yirmi beş derece bulunur. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Yarıçaplarının uzunlukları farkı beş santimetre olan çemberlerin çevre uzunlukları farkı kaç santimetredir? Şimdi küçük olan çemberin yarıçapını R, büyük olan çemberin yarıçapını da R artı beş dememiz lazım. Şimdi bunların çevrelerinin farklarını bulalım. Büyük olanın çevresini hesaplayalım. Çevre formülümüz iki pi R idi. O zaman iki çarpı pi'yi üç virgül on dört alalım. Büyüğün yarıçapı R artı beş olduğu için bu şekilde olacak. Küçüğünki ise arkadaşlar iki çarpı pi çarpı R. Şimdi bunun farkını hesaplayalım. iki ile üç virgül on dördü çarptığımızda altı virgül yirmi sekiz olur. altı virgül yirmi sekiz çarpı R artı beş eksi altı virgül yirmi sekiz R olacak. Şimdi bu altı virgül yirmi sekizi bakın dağıtıyorum parantezin içine. O zaman altı virgül yirmi sekiz çarpı R artı altı virgül yirmi sekiz ile beşi çarptığımızda otuz bir virgül dört olur. Burası da altı virgül yirmi sekiz R idi. Bakın şunlar birbirini götürür. O zaman bunların çevrelerinin farkı otuz bir virgül dört santimetre olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Bir tekerlek iki tam tur döndüğünde yüz seksen santimetre yol alıyor. Bu tekerleğin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi tekerleğin çevresini bulalım. İki tam tur döndüğünde yüz seksen santimetre yol alıyorsa yüz sekseni ikiye böldüğümüzde tekerleğin çevresini doksan santimetre olarak buluruz. Şimdi bunun yarıçapının uzunluğunu hesaplayalım. Çemberin çevresi iki çarpı pi çarpı r formülüyle bulunuyordu. Yani iki pi r doksana eşitse buradan r'yi bulmamız lazım. iki ile üçün çarpımı altı. doksanı da altıya bölersek r'yi on beş santimetre olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Şekilde yarıçapının uzunluğu beş santimetre olan O merkezli daireden alanı on beş santimetre kare olan bir daire dilimi kesilerek çıkartılmıştır. Buna göre çıkarılan bu daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu dairenin tamamının alanını hesaplayalım. Dairenin alan formülü pi çarpı r kare ile bulunuyordu. Pi'yi üç aldığımızda, r'yi de beş aldığımızda bakın beşin karesi yirmi beş olur. üç ile de yirmi beşi çarptığımızda yetmiş beş santimetre kare buluruz. Şimdi on beş santimetre karelik bir daire dilimi kesilmiş. Şimdi on beş yetmiş beşin kaçta kaçıdır onu bulalım. on beş ile yetmiş beş sadeleştiğinde bir bölü beş olur. beşte biridir. O halde üç yüz altmış derecenin beşte birini hesaplamamız lazım. üç yüz altmışı da beşe bölersek buradaki daire diliminin merkez açısını yetmiş iki derece olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Sekizinci soru. Şekildeki O merkezli daire diliminde O B doğru parçasının uzunluğu dokuz santimetre ve A B yayının uzunluğu on sekiz santimetre olduğuna göre A O B açısının ölçüsü kaç derecedir? A O B açısına x diyelim. Şimdi buradaki A B yayının uzunluğu şu şekilde hesaplanıyordu. X bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi çarpı R formülü. Bu on sekize eşitmiş. Sadeleştirme işlemi yapalım. Şimdi e, buradaki dokuz ile üç yüz altmış sadeleştiğinde arkadaşlar burası kırk olur. E, iki ile de kırkı sadeleştirdiğimizde yirmi olur. Şimdi bu yirmi ile on sekizi çarpıp sonra üçe böldüğümüzde x'i üç yüz altmış bölü üçten yüz yirmi derece olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Şekilde O merkezli O C yarıçaplı daire diliminden O A yarıçaplı daire dilimi kesilerek çıkarılmıştır. O C doğru parçasının uzunluğu dokuz santimetre ve A C doğru parçasının uzunluğu üç santimetre ve A O B açısının ölçüsü yüz yirmi derece olduğuna göre kalan boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir?
O C doğru parçasının uzunluğu dokuz santimetre, A C de üç santimetreymiş. O zaman O A'nın uzunluğu da altı santimetre olur. Biz önce buradaki A B yayının uzunluğunu hesaplayalım. E, formülümüz şu şekilde: yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi çarpı R. Şimdi buradan sadeleştirmeleri yapalım. yüz yirmi ile üç yüz altmış sadeleştiğinde üç olur. Bu üç ile de bu üç sadeleşir. Geriye iki kere altı on iki kalır. Bakın şurayı on iki bulduk. A B yayının ölçüsünü. Şimdi C D'nin ölçüsünü bulalım. Şimdi C D yayının uzunluğunu bulalım. yüz yirmi bölü üç yüz altmış iki çarpı pi çarpı bu sefer R'yi dokuz alacağız. Şimdi aynı işlemi burada yapalım. Sadeleştirelim. Burası üç olur. üç ile üç sadeleşir. Geriye iki ile dokuz kalır. iki ile dokuzun çarpımı da on sekiz santimetredir. Bakın bu C D yayının uzunluğu da on sekiz. Şimdi boyalı bölgenin çevresi sorulmuş. Bakın buradaki D B'nin uzunluğu da üçtür. O halde bu üçü, on sekizi, on ikiyi ve bu üçü toplayalım. on sekiz, on iki daha otuz yapar. otuz ile de altıyı topladığımızda boyalı bölgenin çevresinin uzunluğunu otuz altı santimetre buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. onuncu soru. Şekildeki A merkezli iki daireden birinin yarıçapının uzunluğu iki santimetre, diğerinin yarıçapının uzunluğu beş santimetredir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi büyük dairenin alanını hesaplayalım. Formülümüz pi çarpı r kare. Pi'yi yirmi iki bölü yedi alacağız. Büyüğün yarıçapı beş santimetreydi. O zaman beşin karesi de yirmi beş olur. Şimdi küçüğün alanını hesaplayalım. Küçüğün alanını da şöyle bulacağız. Aynı formül pi çarpı r kare. Küçüğün alanında da arkadaşlar yarıçap iki santimetre olduğu için böyle yapacağız. yirmi iki ile yirmi beşi çarptığımızda beş yüz elli buluruz. beş yüz elli bölü yedi olur burası. Burada da yirmi iki ile dördü çarptığımızda seksen sekiz buluruz. seksen sekiz bölü yedi olur. beş yüz elliden seksen sekizi çıkardığımızda dört yüz altmış iki bölü yedi buluruz. dört yüz altmış ikiyi de yediye böldüğümüzde altmış altı buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Şekilde A B C D karesi ve A merkezli çeyrek daire dilimi verilmiştir. Karenin bir kenarının uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi buradaki doksan derecelik daire diliminin alanını bulalım. doksan bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare. Şimdi doksan ile üç yüz altmış sadeleşir. Burası dört olur. on ikinin karesi yüz kırk dörttür. üç çarpı yüz kırk dört bölü dört işlemini yapacağız. yüz kırk dördü dörde böldüğümüzde otuz altı olur. üç ile de otuz altının çarpımı yüz sekizdir. Yani bu daire diliminin alanı yüz sekiz santimetre karedir. Şimdi boyalı bölgenin alanını bulalım. Karenin alanı on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört santimetre kare. yüz kırk dörtten de yüz sekizi çıkardığımızda buradaki mavi bölgenin alanını otuz altı santimetre kare olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır.
on ikinci soru. Şekildeki O merkezli daire diliminde A O B açısının ölçüsü otuz derece ve, ve A B yayının uzunluğu dört santimetredir. Buna göre bu daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Buradan yarıçapı bulalım arkadaşlar. Formülümüz şu şekilde: otuz bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi çarpı r eşittir dörtmüş. Şimdi buradaki otuz ile üç yüz altmış sadeleştiğinde on iki olur. iki kere üç altıdır. altı ile de on iki sadeleştiğinde iki olur. R de buradan iki ile dördün çarpımı sekiz santimetre olarak bulunur. Şimdi bu daire diliminin yarıçapını sekiz santimetre bulduk. Bu daire diliminin alanı sorulmuş. Formülümüz şu şekilde olacak. otuz bölü üç yüz altmış pi çarpı r kare olacak. R sekizdi. sekizin karesi altmış dört. Şimdi bunu yapacağız. otuz ile üç yüz altmış sadeleşir, on iki olur. üç ile on iki sadeleşir, dört olur. altmış dördü de dörde böldüğümüzde on altı santimetre kare olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır.